Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle Ride'Em Low oynuyoruz. Ee, bu oyun hızlı ve öfkeli severler için yani çok da güzel olur. Benim gibi hızlı ve öfkeli severseniz yani bu oyunu size öneririm. Benim arkadaşlar az önce gördünüz. Profilim gitmiş. Yeni bir profil yapalım hadi. Oyunu indirmek isterseniz link, e, hep ben çakma oyun oynuyorum değil. Link veremem. Neden? E, ben oyunu kutusuyla kurdum. Açtım, indirdim, kurdum yani. İndirme yok. Satın aldık. Yani şimdi oyun arkadaşım da vardı. Ondan da hacıladım kutuyu ben. Ondan sonra da geri verdim işte oyunu kurup. Arkadaşlar evet, hemen olaya dönelim. Şimdi oyunda Just yazan yer bizim paramız. Day bir yani gün. Ve Records ne bilmiyorum. Şimdi ilk başta oyuna başladığımızda üst kısımda Car Dealer var. Oraya tıklıyoruz. Nedeni arabamız yok. Arabasız, araba yarışları, nitro falan filan. Nasıl yapacağım? Mantık. What the fuck? Arkadaşlar böyle bir ortama geliyoruz. Burada arabalar var. Yani paranızın uyduğu arabayı alıyorsunuz. Nasıl? Bunu aa. Hı hı. Hı hı. Bunu alalım ya, bu daha iyi. Neden bunu alıyorum? Diğer araçlar bana göre değil. Bunun rengi güzelmiş. Kalan param ne kadar? üç yüz elli dolar. Arkadaşlar şimdi modifikasyon kısmında arabamızda bir sürü modifiye şey var. Onları yapabiliyoruz. Bir dakika lan. Hidrolik eklesem mi bilmiyorum. Lastikleri geliştirsek yok. Arabayı böyle şunu yapabiliyorsunuz. Ha, param yetmiyor benim mesela şu an. Bunu yapınca araba neye dönüyor? Onu da anlatayım. Şu şekilde anlatayım. Da buraya genç çıktı tabi. Araba bildiğiniz Şahin'e dönüyor. Bildiğimiz Şahin. Ha, oyunu öneririm. Satın alın, değer. Ben on dokuz, arkadaşım on dokuz liraya mı ne almış? Vallahi ciddi ciddi orijinal oyun oynuyorum. Arkadaşlar, e, biraz modifiye yapalım arabaya, rengini mengini değiştirelim. Aslında sarı güzel. Ama şöyle bir sarı beğeniyorum ben.
Bakın bunu yapınca araba hep güzel oluyor. Öneririm. Şimdi arkadaşlar test drive var. Buna çıkmak istemiyorum. Ben direkt yarışa girerim. Yarışa nasıl girildiğini göstereyim de. Cars Dealer yine gidip başka araba satın alabilirsiniz. My Cars'tan da sizin arabalarınız gözüküyor. Benim başka yok. Hatta sevi gözünüzün önünde açtım. City Map'a giriyorsunuz. Ben bu haritayı kullanıyorum. Arabanızı hızlı yapın. Düz haritayı kullanın. Öyle yaparsanız yani oyunu yarışı kesin kazanıyor. Yani düz gidiyor ya, arabada hızlı ya. Diye gidiyor böyle. De ben oyunun sesini kapadığım için şu an gelmeyecek. Şimdi böyle biz bir apaç apaç bir yerde dururken he, yanımızdan bir araç geliyor. Da harbi külüstürmüş. Rage rage. Diyor ki bize kanka yarış yapak mı? Rage derseniz yapıyorsunuz. İnanılmaz bir şey. Rage'e tıkladık. Mesela kaç dolara yapacaksın diyor. Anam üç yüz elli veriyor adam başından. Tamam lan, işin başında üç yüz elli veriyor. Ha ha you lost diyor. Ve ya öyle bir şey diyor da fark etmiyor. Değişiyor hep. Yani hep aynı şey diyecek değil. Oyunun sesi kapalı olduğu için arabanın duyamıyorsun sesini. Benim arabanın sesi normalde bok gibi, o yüzden boş verin. Oyunda aracınızın vitesi var, yani geri gitme olayları falan hep vitesle. Adam geçti bastı gidiyor. Adam geçti bastı gidiyor. Vites atmıyor araba. Ha attı sonunda. Lan tırsım lan. Ama bu da çok kısaymış. Kazandık. Kazanınca da böyle yapıyor. Bakalım. Adamla ne kadar farklı bitirmişiz. Farkı anlamak için arabanın hiçbir yanını bozmadan e, geçtikten sonra W'yi bırakın. Aynen. Bu e, W değil. Ok tuşunu bırakın. Arayı gözüküyor yani. Araba o adam nerede durursa, siz nerede durursa Allah gözüküyor. Arkadaşlar. Yani bir üç yüz elli attık az önce. Şu anki ara kısımda F P S'nin yerde olması nedense çok zor. Şimdi bir tane daha yarış yapalım. Değişik yerlerde yarışlar yapabiliyorsunuz. Daha kitle. Daha kitle oluyor. Bakın yani. Daha geri gitmiyormuşum. Tamam. Ya bir maç daha, ne maçı lan? Bir yarış daha yapıp videoyu bitireceğim. Eğer oyunu indirmek istiyorsanız, yani satın alacaksanız alın derim. Öneri bu. Hani oyun harbiden güzel. Değiyor.
Param yedi yüz. İkinci gün. Bakalım. Anam hippie geldi. Hippie hippie. Rage. Bak üç yüz elliden başlıyor mu? dört yüz elli yapaydım be abi. Right dedi. İşte hep dedikleri farklı oluyor falan filan. Oyunu gerçekten öneririm. Yani hızlı ve öfkeliyi seviyorsanız, arabaları seviyorsanız, modifiyeyi seviyorsanız bu oyunu size öneriyorum. Adamla arabalarımız aynı. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Adam hızlı gitti. Adam hızlı çıktı. Oha. Lan araba vites atmıyor. Sır kaybettik beyler. Kaybettik, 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 kaybettik. Abi dört yüz dolara girdim ben onunla iddiaya. Ha ha. Of ya. Kaybettik beyler. Dağılın, kaybettik. Mi. Araba gitmiyor ya. Gitmiyor. Hadi. Hadi lan. Evet, kaybettik. Arkadaşlar. İşte ilk kez de böyle kaybediyoruz. Aslında nasıl kay- kaybedince ne olduğunu gösterme amaçlı olsun bu da. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer videomuzda görüşmek üzere.